Herkese merhaba. Bugünkü Petro Soprano Kediler olarak e, konumuz gene çok sorulan sorulardan biri. Kedilerde tuvalet eğitimi nasıl verilir? Şimdi böyle bir eğitim yok. E, çünkü bunun nedeni şu: tüm yavru kedileri anneleri zaten tuvalet eğitimini veriyorlar. E, tüm yavru kediler annelerinden tuvaletini kuma yapmayı öğrenerek geliyor. O yüzden e, bu soruyu aslında bize kullanıcılarımız sormasının nedeni de özellikle pet ilanlarında işte tuvalet eğitimi verilmiştir gibi ibareler kullanılıyor. Ekstra bir özellik ya da kendileri yapmış imajı veriyorlar. Bunu anneleri yapıyor. Hangi ırk olursa olsun, hangi cins olursa olsun hiç fark etmez. Anneleri zaten yavru kedilere tuvalet eğitimini veriyorlar ve kuma nasıl yapacaklarını içgüdüsü olarak hem de annelerinden görerek öğrenmiş oluyorlar. Ee, buradaki aslında sorunlar şuradan çıkıyor. Yavru kedinizi minimum yetmiş beş günden önce sahiplenmeyin. yetmiş beş gün önce sahiplenirseniz bazı sosyalizasyon eğitimleri ya da işte edep, adap eğitimleri diyelim. İşte tuvalet eğitimleri eksik kalmış olabilir. Bundan dolayı sahiplendiğiniz yavru kedi dışarıya tuvaletini yapıyor olabilir. Ya da siz eve ilk geldiğinde onu kum kabına koymamışsınızdır, evin tamamına bırakmışsınızdır, belli bölgede kısıtlamamışsınızdır bir odada. Tabii yabancıladığı için evi de korkuyor. Korktuğu için de stresten kumu bulamadığı için e, tuvaletini dışarı yapıyor olabilir. E, bunu engellemek için kum kabına koyarsınız ilk geldiğinde ve belli bir odada tutarsınız önce. En azından kum kabını görebilir, evin içinde kaybolmaz ve bu şekilde de e, tuvaletini dışarı yapmamış olur. Bir de bunun dışında tuvaletlerini dışarıya yapması kedilerin büyük ya da küçük fark etmez. Kediler pis kum kaplarına tuvaletlerini yapmak istemiyorlar. Eğer siz temizlemekte biraz tembellik ya da üşengeçlik yapıyorsanız kediniz e, bu sefer kum kabı çok pis olduğu için kakalarına ve çişine basmak istemediği için dışarıya tuvaletini yapabilir. Yoksa tuvaletini nereye yapacağını bilmediği için değil. <coughs> Eğer diyelim e, mesainiz, uzun mesaileriniz varsa bir kum kabı yerine iki kum kabı koyarsınız. Bu şekilde çözebilirsiniz ama size önerim günlük temizlemeniz. Kediniz o yüzden tuvalet eğitimini vermek için e, kesinlikle uğraşmayın. Onlar zaten biliyorlar. E, sadece temiz kum kabı gerekiyor ve kum kabının yerini bilmesi gerekiyor. Onun dışında da başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Annesi zaten yeterince eğitim vermiş olarak e, kedini, yavrusunu eğitiyor ve size zaten geldiğinde de bu eğitimi tamamlanmış oluyor. Videomuz bu kadar. Umarım bu soruyu soran arkadaşlarımıza yardımcı olmuştur. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.